Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ağustos 1219'dan Dodo. Bugün sunucumuza sihirli çömlek geldi ve ufaktan artık yavaş yavaş normal sunucu etkinliklerine dönüyoruz. O yüzden size etkinlik parçalarıyla neler almalı, para yatırmayanlar ne yapmalı, meslekliler ne almalı, mesleksizler ne almalı. Onun için detaylı bir video çekeceğim ama bir yandan da sihirli çömlek de basacağız tabi. Ben 3-5 tane öylesine basmıştım. Elimde elmas biraz vardı. Baktım yabani ot atıyor biraz. Ben de son kez, yani bu son elmasım artık. Uzun bir süre boyunca son elmasım olacak. Sihirli çömlek basacağız beraber. Bakalım, umarım fısıltı bineğimizi 2 level yaparız. 64 tane gerekiyor. O yüzden gelin fazla uzatmadan geçelim. Öncelikle sihirli rulet var burada. Sihirli rulete gelip, yani böyle sihirli altın çekiçle sihirli platin çekici buradan alacağım. Çünkü buradan size elmas harcadıkça size sihirli puanınız doluyor. Sihirli puandan sonra da çekiliş hakkınız oluyor. Buradan benim en çok ihtiyacım olan yabani ot şu an. <clears throat> Boğazım biraz şey, kusura bakmayın, hasta oldum biraz. İlk yabani ota çok ihtiyacım var. Dediğim gibi 66 tane mi ne gerekiyor şu an. Umarım sihirli çömlekten de biraz atar. Bakalım. Bir yandan MVP halkı da var. MVP halkında ben bir şey almayacağım. İhtiyacım olan bir şey yok. Şaka kutusu falan hiçbir şey almayacağım. Çünkü eğer açıklamasına göre MVP parasının 5'te 1'i kadar elmas geri alıyorsunuz. Yani ben de şu an 1815 elmas yatırmışım etkinlik gelince. Yani bundan ne kadar? 363 elmas geri verecek galiba eğer açıklamaya göre ise. Ne kadar? 18'inde bitiyormuş, yani 3 günü var. Şu an ayın 15'i Cuma günü. Hepinize de hayırlı cumalar şimdiden. O zaman gelin fazla uzatmayalım. Nerede bu? Sihirli ruletten 5 tane alabiliyorum galiba. Şöyle 475, 950, aynen öyle. Dur bakalım. Ben garantiye almak istiyorum. Normalde matematiğe inanırım da yaparım da. Şu an sadece ufak bir garantim olsun. Tamamdır. 1425 elmas ediyormuş. Yeter. Şurup için de yeterli kadar kalıyor. O zaman gelin şöyle 5 tane alalım biz. Maşallah. Buradan da al 5 tane. Çok güzel. 3 tane çekilişimiz var. İnşallah çıkar buradan şu yabani ot. Bakalım birazdan göreceğiz. Ama gelin ilk önce bir sihirli çekice başlayalım. Çömleğe başlayalım. Haydi bakalım, 10 tane açıyorum. Buradan ihtiyacım olan tatlı damga taşı çıksa iyi olur. Ama dediğim gibi ilk ihtiyacım benim yabani ot. Ve bir yandan da şu fashion seti çıksa fena olmazdı ya. Bende bunun silahı vardı. Takastan düşürmüştüm. Marketten düşürmüştüm. Hadi bakalım, İnşallah gelir onlar da. Bakalım, açıyoruz. Hop.
Bup bup. Hmm. Tamamdır, fazla bir şey atmadı. Şimdi 10 tane de bir platin açalım. Tatlı damga taşı attı biraz güzel. 5 tane attı. Yani aynen 10 tane atmış toplamda. Güzel. Bir 10 tane daha açalım buradan. Ya, peri şarkısı kıyafeti çıktı. Güzel ama yok, hiç yabani ot atmadı la. Dur bakalım. Dur bakalım, daha var. Daha var. Ay kristali attı güzel. Bu çok çok ileride ama kullanılacak o. 10 tane yabani ot attı. İyi. Bakalım, bir kısmını çıkardık en azından. 6'da birini. Şimdi devam edelim. Peri ruh incisi attı bayağı ama hiç lazım değil bunlar. Sonuçta Titan'ı açmadığım için. Tamam. Yabani ot bir 10 tane daha attı. Güzel. Hadi bakalım, son turlara geldik artık. Buradan da yabani ot atsa çok iyi olurdu ya. Mesela Fashion arıtma, benim bunlara hiç ihtiyacım yok. Birisi de özelden yazıyor da şu an bakamayacağım ona. Baya güzel. Ejderha XP için kutsal ejderha ruhu attı. Bunlar lazım olacak bana. Henüz fulllemedim ama. Tatlı damga taşı çıktı. Güzel. Tamam, aynen bu. Bununla beraber bu son tur. Haydi bakalım. Hop. Yabani ot atmadı, yapma ya. Hiç atmadı. 10 tane mi ne çıkardık ya anca? 20 tane mi çıkardık? Maalesef. 20 tane yabani ot çıkardık. İyi, basalım bari olduğu kadar artık. 20 tane. Ne kadar kaldı? 34 tane yok lan, 44 tane kalmış aynen. 8 istiyor. Ha, şu hediye paketini de alalım buradan, ne veriyormuş bari. Tamamdır, postadan da aldık şunları. Bundan sonra daha fashion vermeyecek galiba. Dur bakalım. Aa, galeri. Fashion birleştir. Aynen, kıyafet çıktı güzel. Ben şöyle yapayım, ben fashion setini seven adamım ben. Ben de bunun silahı da vardı. Silahını da takayım bunun. Şimdi 200 sayfa bulabilirsem bul. Tamam, en azından bu Allah dağ gibi dağ gibi adam olduk anasını. Şuna bak be. Dur bakayım, şunu da çöz. Aha, aynen böyle iyi, güzel. Ha, bakalım çömleğe genel itibariyle fazla kullanışlı bir şey atmadı ya. Ha, tatlı taşı atmıştı biraz. Ben videoda değilken şey yapmıştım. Sonunda güç damgasını getirmiştim. Şu an 3 tane var, 7 tane basabiliyorum. Gelin bir de biraz onu deneyelim.
Oh tamam, iyi güzel. Güç geldi. %20 güç geldi. Güzel. Sonuncusunu da oturturduk. İyi güzel. SG 11 mi olmadık. Önceki videoda bahsetmiştim ben korumayı değiştireceğim diye. Korumayı değiştirdim, ben kutsal kahine geçtim. Ancak arıtmasıyla falan uğraşırım derken koruma biraz daha güçsüzleştiği için ikisi de 9 seviye ama bir yandan savaş direnci vesaire. Bunlar da düşük olduğu için SG düştü. Normalde 11 miydim? Dün rüzgar bekçisi takınca. Ancak şu an değiştirdiğim için düştüm biraz ama toparlarım herhalde ya. Birkaç güne sürmez. Şunların arıtmalarını da hallederim. Turuncu da yaparım. İtemlere artı basması artık haftaya kaldı o da. Koruma savaşında hallederiz. Şuradan bir tatlıları da toplayalım. Bakalım hangi etkinlikler olmuş. Heh, güzel. Şimdi buradan ne alınmalı? Bence buradan uzun vadeli olarak bunlar alınsa daha iyi olur ya. Mesela cidden yani pek anlamlı olmuyor şunlar. Zaten 50 tane günde markette alıyorsunuz. O yüzden bunları aldım ben. 3000 elmas tamam, bu kadar yok zaten. Buradan ne alınır? Bunlara gerek yok. Akıllı kitap çok çok elzem bir şey değil. O yüzden değerli taş alalım biz. Ah, ama bir de bunlar da varmış lan. Ha, dur bakayım. Neyse al gitsin ya, boş ver. 3000 elmas harcamadığımız için yine sap gibi kaldık. Güzel, bu harcama ödeme gün sayısı. Salla bunları. Bunları zaten yapmıyorum ben bile. Normalde beraber etkinlikleri yaparım diyecektim ancak <laughs> video öncesi ben biraz yine yabanilik yapıp harcadım. Tamam. Al bunu da. Şimdi burada ne güzel. Burada şu kristal hafıza taşı var. Bu koruma ruhu için ileride yoruyor. Yine uzun vadeli yatırım olsun diye. Bunu alalım. Buradan da bunu alalım. Buradan da yine aynı şekil devam ediyoruz. Ben ne kadar harcadım lan? 1653 bin. Buradan mantıklı ne var ki ya? Yok ki de burada bir şey. Neyse şu o zaman şunu alalım ya. Tamam, bunları da birazdan değineceğim. Şimdi şeye gelelim. Bir de ne vardı? Sihirli rulet vardı, söyleyemedim. Bakalım inşallah buradan da çıkar. 3 tane çevirelim bakalım. Şu parfüm kutusu da iyi olurdu eğer gelirse. Ama dediğim gibi ilk önceliğim yabani ot. Bu sefer gelecek ya. Aynen geldi, çok güzel. Son bir çevirme hakkım kaldı. Ona da çevireyim ya. Çevir gitsin, boş ver. Ne atarsa atsın artık.
Yani şimdi yenileyeceğim de şey çıkmayacak. Neyse olsun. Şu çıksa iyi olurdu, şu ikisinden birisi. Ama benim ilk önceliğim yabani ottu. Onu da aldım. O da yeter bana. Şimdi şu yabani otu biraz daha basayım. Tamam, güzel kaldı 34 tane. Şimdi gelelim normal sunucu etkinliklerine. Ondan önce de şu yeni gelen çömleğin yanında gelen halk takısı Hepesus madeni, bir de bunlara bakalım. Hepesus madeninde ben basacak mantıklı bir şey görmüyorum. Hadi içinde yabani ot falan var da ben bunun varlığını bile anlamıyorum ya. Bu tanrıça için biraz da uzun vadede işe yarar belki. Sonuçta tanrıçayı mavi yaptıktan sonra, ekipmanını mavi yaptıktan sonra mor yapmak için sizden tanrıça kitabı istemeye başladı yanlış hatırlamıyorsam. Onun için işe yarayabilir ancak bilmiyorum, ben bunda yatıracak bir şey, mantıklı bir şey görmedim. O yüzden buraya yatırmadım. Hepesus madeni boş. MVP halkından da bir şey almayacağım dediğim gibi. Burası full Tesus itemleriyle kaynaşıyor zaten. Buradan 330 elmas falan alırım artık inşallah. Eğer açıklaması tutarsa. Şimdi gelelim halk takası. Şimdi bizim sunucumuzda şöyle bir etkinlik var. Büyücü 2022 2 diye bir etkinlik var. Bunu kullanarak şu 3. kutudan size şansa bağlı yabani ot verebiliyor 2 tane. Ben ondan 3-5 çevirmiştim. Düşüyor yani, öyle %0 falan değil. Gayet eğer şanslıysanız düşüyor. Öyle bir şans artık. %20 mi artık ne diyeyim? Şansınıza bağlı. Buraya her harcadığınızda en fazla 20 basabiliyorsunuz. Bir tur boyunca, yani şuraya dolduracak kadar. Eğer bastıktan sonra size bonus puan verebiliyor. Bunun sayesinde de biraz daha fazla hak kazanmış oluyorsunuz. Haktan ziyade puan kazanmış oluyorsunuz. Yani ne kadar fazla basarsanız o kadar az harcatıyor sizi. Hatta gelin bir tur çevirelim. Mesela ne çıktı? Ejderha ruhu, kutsal kalıptaşı, sembiyoz. Bir tur daha basalım. Bir yabani otun hangi olasılıkla çıktığını göstereyim size. Lan ben bayağı çıkarmıştım. Şu an hiç atmıyor mesela push oyun. Oo yapma, şu an hiç atmadı ha. Dünya işareti falan ha. Bak şu an yabani ot attı. Ulan bana bayağı bir sonra attı ya. Dedim oyun herhalde OBS'i gördü, videoyu çektiğimi anlayınca bok gibi atmaya başladı. Altını açtı da böyle olmuştu zaten. Bir direnç attı sonra saldı bizi. Dediğim gibi buradan takas yapa yapa sihirli ot, yabani ot kasabilirsiniz eğer meslek şey yapıyorsanız, hesabı kasıyorsanız. Böyle böyle yavaş yavaş bineği artık geliştirirsiniz. O kadar. Yani ilk ödeme paketi var. Ulan sonunda bunu da açtım ya. Helal olsun be. Ben bu oyuna ilk başladığımda 600 elmasla 1500 elmasla giderim diyordum. Oyun harbi beynimi çürüttü ya. Lanet olsun. Bakalım bundan sonra daha yatırmak istemiyorum. Yeter.
Yeni etkinlikler sayesinde de çok çok ihtiyaç kalmıyor. Yine yavaş gelişeceğim ama sağlık olsun artık. Bu kadar. Şans takasında yine fazla bir şey yok. Şans takasında bizim sunucumuzda Kamil abi diye bir abi var. Eğer o şey dedi, fashion takası geldiğinde orada turuncu tılsım hazinesi olabiliyormuş eğer yanlış hatırlamıyorsa. Eğer öyle bir şey varsa ben bu sihirli iksiri biriktiriyorum. Fashion hazinesi geldiğinde, yani fashion takası geldiğinde oraya basacağım hepsini eğer sandık varsa. Ama sandık yoksa yine hepsini buraya basacağım. Çünkü takas edilecek o kadar değerli bir item yok. Yani şu koruma tatto takasına basacağım. Dediğim gibi takasa değer bir şey yok. Şimdi gelelim çıkalım gökyüzüne, etkinliklere bakalım. Şu an bizde ne var? Koruma meslek beceri kitapları var. Ben bunların bir kısmını yaptım tabii, yine videoya gireceğim şey yaptığım için, unuttuğum için. Büyük tatlı arıtma var 20 defa. Gelin bunu yapalım beraber o zaman. Şöyle. Ben sadece aslında büyük tatloları hepsine beraber dağıtıyordum. Ancak 2000 tatlodan sonra, yani şu değer 2000 olduktan sonra büyük tatlo küçük tatlo daha çalışmıyormuş. O yüzden ilk buna bir basalım. 20 tane istiyordu. 9 tane kalacak. Bakalım. Tamam, şimdi tut bunu böyle. Tamam, 9 tane kaldı. Büyük tatlı çok önemli. Onu özellikle tutmamız lazım. Dediğim gibi güzel. Liderlik geldi, 4000, 4300 oldu. Bu da artık 5000'de bitiyor. Ufaktan da geldik buraya kadar. Tatlı damgamız güzel oturdu. Vallahi sonuncusunu da iyi attı şükür. SG kaldı ne kadar? 22M kaldı. 11'e. Şimdi şu büyük tatlodan alalım biraz. Ya fazla bir şey vermek, şuna baksana ya. 20 tane basıyorsun, sana ne kadar? 500 tane anca veriyor. Binek aydınlatma var. Onu sonra yapacağım. Çünkü sürekli SG arttı yazısı yüzünden şey yapamıyorum ya. Dur. Binek eğitimi var günlük. Ben enayi gibi gidip bunları erkenden harcadığım için elimde patladı bunlar. Aa, yine 3000 tane olmuş lan, güzel olmuş. Bu bana nereden geliyor bilmiyorum ya. Çömlekten düştü herhalde bayağı bir. İyi güzel, 7 level oldu binek. Güzel. Elit canavar kanı aldık. Buna da bir tane daha şu özel bineklerden açabiliyorsunuz. Nerede o özel binek? Sonra açalım. X uçan ejderha açalım. Bu kadar. Bunu açıyorsunuz, bitiyor. Kaldı 17K. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Aslında şu rafineyi geliştirebilseydim iyi olurdu ya.
Burası zaten boş. Tatlı arıtmayı yapmıştım ben yine videodan önce. Gelişim hazinesi etkinlikleri bundan da ufaklar bitiyor artık. Ufaktan bitiyor. Gelişim hazinesi veren etkinlikler ufaktan da bitiyor. Büyük ihtimal haftaya biter, daha hiç yenmez. Normal sunucuya döneriz artık. Burada göze batan bir şey yok. Savaş alanında. Benim hesabım biraz güzel sanki ya. Çünkü herkes demiyor da en azından birkaç kişi hesabın hasar çıkışının bayağı güzel olduğunu söylüyor. Bana fazla vurduklarımı söylüyorlar. Ya da dengim olan birisini öldürdüğüm zaman tanrıça mı var diye soruyorlar, hatta o derece düşün. O büyük ihtimal iki tane farklı ölüm seti ve büyük ihtimal bir tane dolunay seti yüzünden. Ben videodan sonra, yani geçen pazar günü 4 tane tılsım hazinesi açtım. Bir tane, iki tane, bir tane sihirli saldırı, bir tane saldırı, iki tane de kritik verdi. Bir bok vermedi yani, artık da böyle açık açık konuşacağım. Hiçbir şey atmadı. Sihirli saldırı attı. Boş zaten. Bir tane turuncu şey attı. Bir turuncu özelliği olan, ekstra turuncusu olan bir tılsım attı. Ben de onu buna basmak yerine onu değiştirdim. Bu ilk tılsımımı da ona aktardım. Yani bunun sayesinde iki tane turuncusu olan bir tılsımım oldu. Saldırı çıkışı güzel hesap. Yani bayağı bir vuruyor, hasar veriyor. Dolunayları, ha, iki tane çıkan kritiği de Dolunay'a aktardım. Onlar da full mor oldu Allah'a şükür. Bakalım bir şekilde ilerlemeye çalışıyoruz ya. Sembiyoz bu şekil 3-5 tane bastım ama siz biriktirin. Bunların etkinliği gelecek. Ben öylesine öğrenmek için şey yaptım. Yakında da fısıltı rehberi için güzel bir video hazırlayacağım. Ama tüm özellikleri çok fazla olduğu için büyük ihtimal birkaç parta bölebilirim. O yüzden sonraya hazır olalım. Ne diyeyim. Zaman girdabında Fronas'a kadar geldim bu. Lanet zibidi eşek. Artık o kadar fazla vuruyor ki hesap dayanmıyor ya. İmkanı yok. Hatta gelin size bir tur göstermek istiyorum. Cidden öyle böyle bir işkence çekmiyorum. Şimdi fısıltı savaş becerileri. Sembol şu. Şunu çıkar ya. Ölüm illüzyonu bak geliyorsun. Ama ilk önce kendimi arkaya atacağım, yoksa iki vuruşta banko öleceğim. Şimdi gel zaman girdabına Fronas. Ya sunucuda Morkat'a geçen sadece tek bir kişi var. O da sunucumuzun en güçlü hesabı. O da 20M yanlış hatırlamıyorsam. Maskeli olur. Kendisine buradan selam olsun. Tanışmıyoruz ama eğer izlerse, ileride görürse diye videoyu. Kendisinin hesabı böyle. Gayet güzel. Yatırdığı elması iyi harcadı. Düşünüyorum ben. Çünkü Titanları falan artık tamamen açık. Morkat'ı geçmiş. Ondan sonra işte biz de burada Titansızlar sap gibi kaldık. Geçemiyoruz. Çok zor. Korumalar zaten tek yiyor. Mesela size göstereceğim.
Ay, canı bile oynamıyor ya. Baksana şuna. İlk koruma gitti bile, geçmiş olsun. Combo da bozuldu, harika. Dediğim gibi bak tek hesap diyorum. Tek vuruşta yamulttu beni. Bir de şey de alıyor. Çok iyi. Komboda bir bok çalışmadı yine. O kadar inanılmaz fazla vuruyor tabii. Ben de şu an pot falan basılı değil ama yansıma alıyor. Hayvan gibi hasar veriyor. Yani ben en fazla canının yarısına kadar gelebildim. Sersem ata ata artık o derece zor. Artık biliyorum, ne zaman nasip olursa geçmek o zaman deneriz. 930 elmas var. Yüzeyden biraz elmas alalım. Şu koruma arıtmasının da tekini halledelim be. Ben de etkinliği kaçırdığım için, koruma hazinesi etkinliği kaçırdığım için ekipmanları elmasla arıtıyorum. Çoğunun arıtması tamam. Sadece 4 tane item kaldı. Bunu da tamamlayabilirsem harika olur. Getir. HP defans. Ha, bayağı iyi geldi ya. Dur bakalım. Şimdi 560 elmas var. Sihirli saldırı gelirse harika olur. Ana çok iyi geldi. Güzel. Kaldı son 3 ekipman geriye. Koruma arıtmalarım benim böyle. Sizin de böyle yapmanızı tavsiye ederim. Sihirli defans, defans, nüfus, HP, sihirli saldırı. Eğer rüzgar bekçisi yani saldırısı olan bir koruma kullanıyorsanız sihirli saldırı yerine saldırı yapın. Gerisi sabit kalsın. Ama arıtmalara turuncu ekipman yapınca başlayın. Çünkü sizin ekipmanınızın kalitesi arttıktan sonra yeni şeyler açılıyor. Yeni arıtma slotları açılıyor. O yüzden turuncu yaptıktan sonra arıtmaları başlamanız sizin için daha iyi olur. Ve bununla beraber de 1M, 11M olduk sonunda. Helal olsun be. Dönüm noktasına geldik bakalım. İki arıtmamız kaldı. Artı basması kaldı. Fazla bir şey kalmadı. Şimdi biz etkinliklere devam ediyorduk. Nerede kaldık? Bunu alamıyorum değil mi ben? Güzel. Etkinlik etkinlik. Tamamdır. Daha bahsedecek bir şey kalmadı herhalde. Var da şu onu da biraz anlatacağım. Şimdi öncelikle oyuna eğer elmas yatıramıyorsanız, eğer gelişiminiz için söylüyorum size, en azından 150 elmas atmanız sizin için çok iyi olur. Çünkü burada sınırlı satış kısmında indirimli bereket şurubu var. Bu bereket şurubu sayesinde şu topladığınız yığınlar var ya, onlardan size 3 kat veriyor. Yani bir item veriyorsa 3 veriyor onun sayesinde. O yüzden lütfen para yatıramıyorsanız bile eğer gelişmek istiyorsanız bereket şurubu sizin için bir zorunluluk haline gelebilir. Çünkü çok fazla 3 kat cidden haddi sayılır derecede şey veriyor. Hatırı sayılır derecede item veriyor. Sonuçta günde 60 tane topluyorsunuz bundan.
O yüzden onu almaya dikkat edin. Peki aldıktan sonra nasıl kullanmalısınız? Siz bereket şurubunu aldıktan sonra bereket şurubu 10 dakika boyunca etkisini koruyor. Şimdi sizin şöyle bir şey yapmanız lazım. Bizim sunucumuzda normalde 30 geçe ve 0 geçe yığınlar yenilenirken şu an 39 geçe ve 9 geçe yığınlar yenileniyor. O yüzden şöyle bir şey yapıyoruz. 35 geçe eğer garanti almak istiyorsanız 35 geçe gökyüzü şurubunun bastıktan sonra yığınları toplamaya başlıyorsunuz. Haritada 20 tane yığın var. O yüzden 20 yığını da toplamayı unutmayın. Ondan sonra 9 geçe olduğu zaman ya da 39 geçe olduğu zaman şey yapıyor. Yığınlar yenileniyor. Gökyüzü şurubunun 10 dakikalık etkisi hala devam ederken bir tur daha yığın topluyorsunuz. Bunun sayesinde günde 2 tane gökyüzü şurubuna 60 tane yığın toplayabiliyorsunuz. Eğer elmastan tasarruf etmek istiyorsanız bunu yapabilirsiniz. Biz böyle yapıyoruz. Ama dikkat edin, dediğim gibi bizde bazen 30 geçe ve 0 geçe yenileniyor. Bazen de 39 geçe ve 9 geçe yenileniyor. Ona göre sizin sunucunuzda artık nasılsa ona göre dikkat edip şey yaparsınız. Gökyüzü şurubu basıp yığınları toplarsınız. Bir de bunların 4 saatlik bir alım sınırı var. Yani aldıktan sonra 4 saat sonra yenileniyor bunlar. Yani şurada kalan süre yazıyor zaten. Öyle. Tabii bunlar server sınırı var burada. Eğer serverınız çok online ise bunlardan stoklamaya dikkat edin. Yoksa stok bitebiliyor. Yani server sınırı mesela bizim serverda en fazla 250 defada bereket şurubu alınabilir. Ondan sonra bitti. Daha alamıyorsunuz. Büyücü yığınlarıyla yani oradan gelen itemlerle etkinliği var mı bilmiyorum. Ama ben buraya basarım büyük ihtimal çünkü yabani ot verdiği için. Bir de şurayı toplamayı unutmayın. Burayı herkes alabiliyor. Yani tüm sunucu için geçerli burası. Belki 50 bine ulaşırsak iyi olur ya. Kutup ayısı kartı veriyor. Ben bu bini bilmiyorum. Belki artı 400'dür. İnşallah öyledir. Etkinliklere geldik şimdi. Şöyle bir etkinlik var. Sihirli yok, bu değil. Sihir Bostan Korkulu var. Eğer yanlış hatırlamıyorsam, yani bana söylenene göre bu geldikten sonra, yani şu geldikten sonra bir ay boyunca değişmeden duruyormuş. Yani etkinlikler yenileniyor, emek etkinliği yenileniyor. Ama Bostan Korkulu duruyor. Size sürekli sabit bir şekilde vermeye başlıyor bundan. O yüzden gelelim etkinlik takasına. Sonunda buradan ne almalısınız? Şimdi Bostan Korkulu takasında ilk önceliğiniz altın asa olmalı. Burası her hafta yenileniyor. Her hafta 4 tane asa alma hakkınız oluyor. O yüzden ilk önceliğiniz asa olsun. Meslekli oynayın, oynamayın. Altın ağaç için, altın ağaç için altın asa alın 4 tane buradan. Ondan sonra meslekliler için ejderha tohumu almalı. Fısıltı potansiyeli için ejderha tohumu almalı. Ondan sonra da parfüm kutusu almalar. Yani o ikisini alın.
Eğer hakkınız kaldıysa sembiyoz taşı ya sembiyoz de alabilirsiniz. Ondan sonra da uzun vadede yatırım olsun diyorsanız peri ruh incisiyle peri büyü incisi alabilirsiniz. Bunlar zaten çok harcatmıyor zaten. İki tane falan anca var bunlardan. Yani takas hakkı iki tane bir tane falan oluyor. Bu kadar. Biriktikten sonra da eğer buradan zaten daha alacak bir şey kalmadığında yay burcu alabilirsiniz. Yani yay ünvanını alabilirsiniz. Ben bunu biliyorum artık. Burası 200 olacağını zannetmiyorum ya ben artık. Belki para yatıranlar şey yapar. Yani bilmiyorum. Meslekler dediğim gibi altın, asa, sembiyoz, ejderha tohumu, parfüm kutusu. Eğer ileride titan açacaklarsa yatırım olsun diye peri büyü incisiyle ruh incisi alabilir. Sihirli iksir dediğim gibi ben bunları şey yapmak istemiyorum. Harcamak istemiyorum. Belki eğer şans takısı gelirse, Fashion'a eğer turuncu tılsım hazinesi gelirse oraya basarım. Oraya gelmezse de şuraya basarım. Ha, koruma tatto takasına. Ama etkinliklere de gelin bakalım. Etkinliklerde cidden öyle basılacak bir şey görmedim ben. Siz de bir bakın istiyorsunuz eğer size de haftaya sunucunuza gelirse belki. Yani cidden ben buradan alınacak mantıklı bir şey görmüyorum. Peynir etkini var. Peynir etkini bizim sunucu için geç kaldı büyük ihtimal. Ha, bir de şaka kutusu var. Şimdi altın ağaç basanlar, altın ağaca basanlar biliyorsunuz oradan şaka kutusu alıyor. Şaka kutusuyla sadece şey alın. Ben tanrıça almanızı öneriyorum. Gelişim hazinesinde de tanrıça aldım. Her yerden tanrıça aldım vallahi şaka kutusuyla. O yüzden şöyle oldu. Benim tanrıçam 62 level 4 yıldız. Yani 1100 tane tanrıça parçası oldu. Yenilik parçası oldu. Yani otomatik 2 yıldıza hazır şu an. Ancak dediğim gibi deniz kristali kıtlığı çektiğim için şey yapamıyorum. Basamıyorum ne yazık ki. Onun takası o kadar. Şaka kutusundan bunları aldık. Binek takası bu zaten elmasla mı ne alınıyor? Ben bunu bilmiyorum. Bakmadım bile ya bu etkinliğe. Giriş etkinliği var. Fısıltı XP etkinliği var. Bu bize yeni geldi. Bugün geldi. Gizli silah arıtma var. Bu 300 harcatıyor. Ancak bu yenilendikten sonra ya da eğer yarın da olabilir şey gelecek galiba. Yine bir gizli silah basma etkinliği gelebilir. 500 tane basma isteyecek galiba. Ondan da şaka kutusu verecek. Yani ben de şu an 2000 tane var. Vallahi bir şekilde toparlıyorum ya. Savaş alanı falan derken ufaktan şey yapıyorum. Kutsal kalıp kasmaya çalışıyorum ben. Deneme geçidileri vesaire. Kutsal silahım, kutsal silah demişim. Gizli silahım böyle. Hatta gelin bir yıldızla basalım ya. 10 tane yıldız attı, basalım. 830. Güzel. 17 yıldız sonra 2 level olacak. 17 yıldız çok var be. Beceri arıtma dediğim gibi bunlar bu kadar, fazla bir şey yok.
Ben yine tüm etkinliklere değindiğimi düşünüyorum. Eğer normal sunucu etkinlikten dair ya da şurada yeni sunucu etkinliklerine dair merak ettiğiniz bir şey varsa video kısmında yorumlar altında yazabilirsiniz. Daha sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.